Çevrenin çap oranına bak, bir de dön tarihte bugüne yar. 14 Mart'ı bilen anlayacak da dön bilmeyenin haline bak. Aldı dünya çantasını gidiyor, bıraktı bize pis sayısını. Dönüp bakmaz arkasına, bir de gel bak virgülden sonrasına. Bir koyduk piramite, dön de bir bak gizemine. Üçten sonrası çok uzun ama ezberleyen de var bu hayatta. Türkiye'de de yok sanma, bil bakalım kim bu büyük usta. Lamia Sarıpınarlı derler ona, hadi kalk da ayağa alkışla. Biraz dur başucumda, kanter kalmışım bu hesapta. Sayılar göz kırpsa, bir kare alanı buldursa. Biraz dur başucumda.